Halil koştur. Evet, Bademli Festivali'nde biraz sonra eşek yarışmasına başlayacağız. Nasıl bir eşek yarışmasına katılmak nasıl bir duygu?
Süperdi, bizim bir eşek çok deli.
Evet. Bu eşekler medeniyete dayak dayayan eşekler, kahraman eşekler. Bunların da sosyal hakları var. Kesinlikle yük taşımazlar. Akşama da yem yatar. <laughs> Arpa yiyip yatarlar.
Arpa yiyip yatarlar.
Yani semer bile kabul etmemişler.
Hüseyin abim gibi. Vekil benim.
Ya bu... <laughs> Evet arkadaşını görüyor eşek. Eşek görüyorsun.
Vallahi bu var ya.
Fırat gibi.
Böyle gülmüyoruz Allah Allah gibi.
Sen Allah kolaylık versin. Ben başka bir şey demiyorum. Lan getir şunu.
Erkan atla sen orada. Erkan atla atla.
Abi uysal bir eşek yok ama.
İsmail İsmail.
Ne bilecek buna?
Şu anda eşeğimiz tımarda.
Baba bak tutamıyor baba.
Her an diskalifiye olabilir. Biraz huysuzlandı. Tabii festivale alışık değil bu eşek. Damda yatmaya alışık. Sürekli arpa yer.
Çapkın eşek, çapkın, çapkın.
Çapkın eşek.
Evet, Murat'ın sigara.
Evet, şu anda ısınma turları. Biraz sakardır ama.
Gelin gençler.
Yürü abi sen yürü. Yürü yürü. Araya aslanım.
Ağır kızım, ağır kızım.
Yürü sen yürü yürü. Bekle abi bekle. Bekle abi.
Gel. Dayı buraya yanına gel. Gel gel gel. Abi Facebook'ta yayınlayacağım. 5. 5.
Evet 7. Bademli Festivali'nde şu anda eşek yarışması başlıyor.
Abi ben
Eşekler şimdi biraz sonra start alacaklar.
Yalnız gel.
Halil arka kulvardan ön kulvara doğru yanaştı. Evet devam et abi sen. Bastır abi.
Hadi kızım. Hadi kızım.
Evet start alan eşekler yavaş yavaş harman yerine doğru devam ediyor.
Öndedir. Eşeğimiz önde. Halil abi
Evet Halil birinci. Halil arka kulvardan ön kulvara doğru yanaşıyor. Evet Halil.
Geçti mi geçti.
Halil vites değiştirdi. Bastır abi. Bastır abi sen. Devam et. Devam et abi.
Vallahi gidiyor.
Devam et abi. Evet Halil. Halil önde. Halil gözde görür şekilde aşağıdakiler arkadaki eşekler döküldü. Evet oley oley diyor Halil. Sanki 40 yıllık eşekçi başı mübarek. Aa maşallah. <laughs> Aa iyi. Evet.
Şampiyonluk kutluyor.
Haydi oğlum. Haydi koca aslanım.
Arkadakilere nal yutturdu. Tamam abi. Burada kalalım. Halil dur. Ha tamam. Halil sen orada kal. Biz dönelim. Onlar gelsin buraya. Yarışmacılar başlama noktasına doğru yavaş yavaş geliyorlar. Bazıları hızlı geliyor. Evet yarışmamız başladı.
Tekrar Halil atağa geçiyor.
Halil atağa geçiyor. Önünü kapatmaya çalıştılar. Yavaş abi. Bir eşek daha geliyormuş. Ha, buradan başladı abi.
Yavaş bir gelsinler.
Eşek olan herkes bilermiş. Sağa doğru, sağa doğru. Bunlar üstümüzü. Haydi bakalım. Hop! Tempo! Sola doğru, sola doğru alalım onları. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Boş edememişler. Eşek olan herkes bilermiş. Hadi yürü, hadi yürü, hadi yürü. Hop! Haydi bakalım. Duyun şöyle. Elleri görüyor, olmaz. Bademli, benim 100 yıl ben hep beraber, hep beraber.
7. Bademli
Eşeği mi kesmezsiniz yoksa?
Yörük Festivali'nin eşek yarışmasında birinci gelen Halil Yıldırım'a
Bunu özellikle bölgesi,
Halil Yıldırım'a hediyesini veriyoruz.
Alamadım.
Birinci.
Sevgili baylar.
Birinci ben girdim buraya. İkincisine Recep Tekin'e veriyoruz.
Evet sevgili bayanlar, Anadolu bayanları burada, güçlü bayanlar burada.
Hüseyin Tekin'e veriyoruz bıçağına.
Evet, hocam sıramızda.
Ver ver.
Şimdi
Dördüncüye
Harun.
Harun, soy ismi?
Şöyle içinizden geliyor.
Harun İlhan'a.
Ver ver.
Ne diyelim Ne diyelim?
Başka yok, tamam. Bu eşek sahipleri de.
Eşek sahiplerinin, eşek sahipleri gelsin bakalım hediyelerini almaya. Sen mi? Evet. Şimdi muhtarı veriyoruz.
Eşek sahibine vereceğim.
Şimdi Bademli'den güçlü ses istiyorum.
Eşek sahibi.